Değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile devri alem etkinliğimizde Aydın'dayız. Akif kardeşimizin yanında. Bizden kendisi Golden Rain cihaz almış. Golden Rain aldıktan sonra kullanımda biraz sıkıntıları olduğunu ve bizlere ulaştığını, biz de kendisine yardımcı olmak için geldik. Şimdi birlikte teknik eğitimlerini vereceğim. Ön eğitimlerini verdim. Bu video aşamasındaki olan eğitimlerimiz. Teknik eğitimlere başlayalım. Şimdi cihazımızı 50 santim 100 santim yukarıda açıyoruz arkadaşlar. Uğur böceği dolduğu zaman %50'ye geldiği zaman parametresi ne yapıyorduk? 10 santim 4 parmak toprağa indiriyorduk.
Pil gitti abi.
Ne yaptı? 10 santim 4 parmak indirdik. Ne yaptı? Aşağı doğru kırılma var. Ne kadar kırılmamız? Biraz fazla, doğru mu? Artı tuşuna 3-4 defa basalım.
Artı.
Evet. Kaldıralım. Reset atalım. Tekrar toprağa indirelim. Ne yaptı? Çizgimiz düze düştü. Doğru mu?
Evet.
Bir kontrol sağlayalım. Herhangi bir kırılma var mı?
Yok.
Herhangi bir kırılma yok. Doğru mu?
Aynen.
Şimdi burada yapacağımız işlem nedir? Eğer çizginiz düze düşmüyor, bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı, artı eksi artı eksi yapıyorsunuz, bir türlü çizginiz düze düşmüyor. Doğru mu?
Evet. Şimdi bozdu.
O zaman yüksek muhtemelle altına bir metal denk gelmiştir. Atık bir metal denk gelmiştir. O yüzden yani metal denk geldiği zaman toprak ayarı tutma şansımız yok. O zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Alan değiştiriyoruz. Başka alan değiştirdik. Yine aynı işlem. Fakat yine toprak ayarımız tutmuyor. O zaman nedir? Bir alan daha değiştiriyoruz.
Evet.
Bu işlemleri yaptıktan sonra toprak ayarımız yine tutmuyorsa yoğun mineralli bir bölgedesinizdir ya da iletken bir noktadasınız. Burada yapacağınız işlem yukarı ok tuşuna basıp basın. Derinliği bir kademe aşağı alıyoruz. Şu an ihtiyacımız yok ama aldıktan sonra aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Tamam.
Ne zaman? Bu çizgimiz düze düşene kadar.
Aynen.
Tamam. Bu işlemleri yaptıktan sonra yani ground balance ayarı dediğimiz toprak ayarı, yani daha doğrusu toprak ayarı diye geçiyoruz. Aslında zemin ayarıdır. Hangi zeminde arama yapıyorsak, kayada arama yapıyorsak kayaya göre yapacağız. Toprakta yapacaksak toprağa göre yapacağız.
Aynen.
Tamam mı? Kayada yaptığımızı toprağa, toprakta yaptığımızı kayaya kullanmıyoruz. Anlaştık mı?
Aynen.
Şimdi toprak ayarı niçin bizde önemli? Gezdiğiniz alanlarda belki siz görmüyorsunuz ama 50 metre sonra 10 metre sonra bile toprak yapısı değişebiliyor. Dolayısıyla toprak ayarını sık sık kontrol etmek için ne yapıyoruz? Orta tuşa basın.
Basın.
Ya basın bir sefer bırakın. Evet. Genel arama gelir. Toprak ayarının bozulup bozulmadığını anlamak için orta tuşa basılı tuttuğunuz zaman bakın direkt toprak ayarı modülü gelir. Buradan kontrol edersiniz. Herhangi bir bozulma yoksa devam ederiz. Tamam.
Açıp kapatmaya gerek yok.
Tabii açıp kapatmaya gerek yok. Şimdi okeyliyoruz.
Evet, genel arama. Size gösterdiğim gibi 10 santim 4 parmak süpürme hızı. Bu standardı koruyoruz. 10 santim 4 parmak.
Tamam.
Yani toprağın yüzeyine yapıştırıp şu şekilde arama yapamayız.
Dengeyi bozuyor.
Çünkü toprağın manyetine gelecektir cihaz. Sahte sinyal verecektir. Aynı şekilde kayada da aynı şey geçerli. Anlaştık mı?
Aynen.
Şimdi 10 santim 4 parmak buradaki metalleri sırayla bir tespit edin. Evet, orada bir metal tespit ettiniz, var mı?
Evet.
Kenara çekin, resetleyin. Tekrar yavaşça bir geçin. Evet, reset atın. Tekrar yavaşça bir geçin. Evet. Şimdi metalin üzerinde reset atarsak ne olur? Onu göstereyim. Reset atın. Metali unutacaktır. Anladın mı?
Yani dalga değişti.
He. O yüzden resetimizi atın reseti. O yüzden resetimizi her zaman dışarıda atıyoruz. Şimdi tekrar geçin. Evet, orada bir metal olduğuna emin olduk. Şimdi ayrıma geçeceğiz daha sonra. Sinyalden çıktık. Ayrıma geçelim. Orta tuş. Reset diyelim. Yavaşça metalin üzerinden geçelim. Soralım ne olduğunu. Ne diyor cihaz?
Kıymet.
Kıymetsiz. Bir daha kontrol edin.
Kıymetsiz.
Kıymetsiz. Ama arada bir şey diyor.
Parazit yapıyor.
Bir daha geçin. Çelik, altın, kıymetsiz. Doğru mu?
Aynen.
O zaman buradan ne anlıyorduk? Biz buna çift sinyal diyorduk. Aşağıdaki atık bir metal olduğunu anlıyoruz.
Aynen.
Anlaştık mı? Şimdi oradaki bir metale bakalım tekrar.
Geri gidiyorum.
Tabii evet, genel arama. Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Şu an ayrımdayız.
Şuradan aşağı.
Kırmızı çizgi ayrım. Orta tuşa basın. Yeşil gördüğünüz gibi genel arama.
Sarı.
Evet. Ne yaptı? Bir metale denk geldi.
Aynen.
Tekrar geçelim. Bir metal olduğunu anladık. Barlarımız bakın, sağ barlarımız bizim metal barıdır.
Şöyle.
Evet, osiloskop çizgisi yukarıya kırılıp sağ barlarınız kalkıyorsa o zaman bir metale denk gelmişsinizdir.
Aynen.
Anlaştık mı? Şimdi ne yaptık? Burada bir metal olduğunu tespit ettik. Ayrıma geçelim. Reset atalım. Yavaşça metalin üzerinden geçelim. Ne diyor cihaz?
Kıymetli. Kıymetli.
Çıkalım tamamen sinyalden. Resetleyip bir daha geçelim. Ne diyor cihaz?
Kıymet.
Kıymetli diyor.
Kıymetli.
Neydi? Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere kıymetli diye sinyal verecektir.
Kıymetli. Aynen.
Tamam mı? Eğer aşağıdaki tek sağ 22 ayar ve üzeri bir altın olsaydı sadece altın diye sinyal verecekti. Anlaştık mı?
Aynen.
Şuradaki metalde bir tespit edin. Ayrımdasınız şu an. Genel arama. Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Evet, metali tespit ettiniz. Kenara çektik bobine. Ayrıma geçtik.
Geri ayrıma.
Evet. Resetleyin.
Kıymetsiz.
Kıymetsiz. Doğru mu?
Aynen.
Kıymetsiz diye sinyal verdi. Evet. Çok güzel. Yani aşağıdaki demir ve benzeri türevi metaller olduğu için kıymetsiz metal olarak sinyal verdi.
Yani günümüzün metallerinden.
Şöyle alacağım tekrar size. Şimdi ben bu cihazda size toprak ayarı nasıl yapılır, tutmazsa hangi şartlarda ne yapmanız gerektiğini anlattım. Doğru mu?
Hı hı.
Genel arama nasıl yapılır, ayrım nasıl kullanılır onu anlattım. Şimdi geldiğimiz nokta metal derinliği bulmak. Şuradaki metalin derinliğini öğrettiğim gibi bulun bakayım ben.
Tamam. Direkt oraya gidiyorum zaten.
Tabii direkt oraya gelin. Genel aramadasınız değil mi?
Evet.
Evet. Yok, şu an şeydesiniz, ayrımdasınız.
Şimdi ayrım pardon.
Orta tuş genel arama.
Geri döndük.
Reset dedik. Şimdi burada derinlik hesabı çıkartacağımız için çok yavaş hareket edelim. Şöyle birlikte yardımcı olacağım ben. Bakın yavaş hareket ediyoruz. Metalin artık merkez noktasını biliyoruz. İlk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz.
Tamam.
Çizdik. Tamam. Öbür taraftan da aynı şekilde. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik.
Çizdik. Şurası.
Evet. Öbür açılardan da yapın. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim.
Aynı yerde çizdik.
Evet. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim.
Evet.
Ne yaptı? Şöyle alayım. Burada bir geometrik şekil ortaya çıktı. Doğru mu?
Evet.
Yani bir dikdörtgen ortaya çıktı.
Yani.
Şimdi bu metalin merkez noktasını yakalayalım.
Tamam. Üstüne geliyor.
O da nedir? Bobinin orta noktasıdır.
Ortaya getiriyoruz.
Evet. Şöyle bobini gezdirelim.
Şimdi
Bakın. Buradaki barlar düşüyor.
barları tavan yaptıracağız.
Görüyor musunuz? Bak. Barlar düşüyor. Barların en yüksek olduğu metalin merkez noktasıdır.
Şurası.
Tamam.
Burası.
Burada bobinimizi bekletiyoruz. Oynatmadan. Yukarı ok tuşuna basılı tutun şimdi.
Tamam.
Evet. Burada derinlik hesabı geldi.
10 10.
Şimdi cihaz size aşağıdaki çizdiğiniz o geometrik şeklin kaça kaça olduğunu soruyor. Eğer daha yüksek değerlerse artı eksiden değiştiriyorsunuz. Tamam. Ama bizimki şu an 10'a 10 olduğu için hiç oynamıyoruz.
Bir karışık bir mesafe.
Okeylediğimiz zaman aşağıdaki metalin bize derinliğini veriyor. Yani bobinle, tabi bobinle metal arasındaki mesafeyi söylüyor.
30 santim.
Derinliği de bu şekilde buluyoruz.
Ortalama bir mesafe. Tamam.
Gelelim şöyle tekrar. Profesyonel aramayı ben size anlatmıştım zaten. Orta tuşa gelin. Şimdi bu cihazda boşluk ne demiştik? Sağ barlarımız yukarı kalkıyor. Osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılıyorsa metaldir. Bir de sol barlarımız var. Sol barlarımız yukarıya doğru sessizce kalkar. Osiloskop çizgisi de tam tersi aşağı doğru kırılıyorsa o zaman aşağıda bir boşluk yapısı vardır.
Boş.
Boşluğun başladığı ve bittiği noktaların enini boyunu çıkartırız. Çıkarttıktan sonra resetleriz. Tekrar aynı şekilde boşluk olduğuna emin olana kadar geçeriz. Şimdi boşluk yüzeye ne kadar yakınsa barlarınız o kadar tavan yapacaktır. Yani en yüksek noktaya ulaşacaktır. Boşluk ne kadar derinse barlarınız da aşağıda kalacak. Anlaştık mı?
Anladım.
Şimdi geçelim profesyonel aramaya. Artı tuşa basılı tuttuğunuz zaman profesyonel aramaya girer.
Şunu mu?
Evet.
Metale bakın şimdi.
Şuraya.
Evet. Şimdi burada sesli uyarı vermeyecek cihaz size. Sadece aşağıdaki metalin, çünkü ayrımı, genel araması hepsi içinde.
Evet. Sarı.
Ne yaptı?
Sarı.
Orada bir kıymetli ikonunu yaktı ve yeşil bir ışık yaktı.
Kıymetli.
Doğru mu?
Aynen.
Yani osiloskop çizginiz yukarıya doğru kırıldı ve yeşil yaptı. O zaman aşağıdaki bakır, bronz, gümüş gibi bir metaldir.
Aynen.
Kıymetsiz metale bakın. Oradaki kıymetsiz metale bakın.
Kıymetli.
Ne yaptı?
Mavi.
Mavi rengi yaktı. Kıymetsiz dedi. Doğru mu?
Aynen.
Bir daha geçin. Ne yaptı? Mavi rengi yaktı. Kıymetsiz dedi.
Aynen.
Şuradaki güncel metale gelin.
Bu da
Hangi renkleri yakıyor?
şu anda karıştırdı hepsini.
Yani birçok renk. Yeşil, kırmızı, mavi.
Yani kıymetli, kıymetsiz, altın.
Doğru mu? Evet.
Evet.
Yani çift sinyal.
Çelik hepsini girdi yani.
Evet. Dolayısıyla o zaman aşağıdaki nedir? Günümüz metalidir.
Günümüzün metali.
Atık metaldir.
Yani birkaç sene, 3-5 senelik bir metal.
Anlaştık. Aynen öyle. Şimdi buraya kadar anladık. Anlamadığımız bir nokta var mı? Yok.
Yok.
Tamam. Şimdi burada ben size anlatacağım bir durum var. Kazdığınız dar çukurlarda, dar çukurlara bobin sokmuyorsunuz. Tamam.
Anladım. Çukurun dışında.
Yüzeyden geçiyoruz diyorum. Tabii. Eğer illa bir çukur içerisinde arama yapacaksak o çukur tabii içerisinde toprak ayarı yapabileceğiniz büyüklükte olacak ve hassasiyetlerinizi düşürüp gireceksiniz çukurun içerisine.
1 metreden fazla genişleri. Yani
Anlaştık mı?
girmiş olduğumuz çukur 1 metreden geniş olması lazım.
Tabii kesinlikle.
Yani şey olarak.
Yoksa orada bir gönderilen sinyal olacak.
Dalgalanma sinyali bozar.
Dolayısıyla o sinyal alışverişinden kafası karışacaktır cihazın. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Toprak ayarı, ground balance ayarı dediğime çok dikkat ediyoruz. Toprak ayarı bizim için ne için önemli? Toprak ayarı ne kadar düzgün olursa ayrımda da aramada da derinlikte de o kadar düzgün bir arama yapabilirsiniz.
Yani işçiliğimiz o kadar basit olur yani.
Evet. Bu cihazla ilgili bana başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Sağ ol.
Yani hizmetten memnunsunuz inşallah.
Yani cihaz 10 numara.
Yani evet.
%100.
Yani geldiğimde evet.
Aradık her telefonda bir şekilde.
Geldiğimde ben gördüm. Zaten ilk ön eğitimlere başlamadan önce cihazı size veriyorum. Bir ben yokmuşum gibi toprak ayarı yapın bir kullanın diyorum. Fakat maalesef müşterilerimiz yapıyoruz diyor ama yapmıyorlar.
Yani.
Yani daha doğrusu şöyle bir durum var.
Ya işte baştan beceriyoruz demedik o yüzden yani şey.
<laughs> Evet. Yani şimdi şöyle bir durum var. İfade ettikleri, anlattıklarıyla uyguladıkları çok farklı.
Doğru.
Anlatırken doğru anlatıyor. Telefonda dinliyorum. Anlatırken doğru anlatıyor. Fakat gelip de uygulama noktasında gördüğünüzde anlattıklarından yaptıkları birbirinden bağdaşmıyor.
Aynen. En büyük, çok büyük iki tane hatamızı buldum orada ya. Bizim için o iki hata çok büyük.
Yani bunlar önemli şeyler.
Ya işte yani
Çünkü bunlar derin arama cihazları, tek para cihazları gibi değildir. Tek parada aradığımız derinlik bizim maksimum 50 santimdir. Ama biz bununla 3 metre, 3,5 metre derinlikleri arıyoruz bu cihazlarla. Dolayısıyla gezerken yani 10 santim 4 parmak ve süpürme hızı bizim için çok önemli, standartıdır.
Aynen.
Çünkü tek para cihazları dinamik cihazlar, bunlar statik cihazlar. Dinamik cihazlarda hızlı sallamazsanız aşağıdaki metali görmekte zorlanıyor.
Ama statik cihazlarda hızlı zarladığın zaman tam tersi metal es geçiyor. O yüzden yavaş gezmek zorundayız bu cihazlarla. Evet Akif, umarım yeterli olmuştur bu eğitim.
İnşallah. Sağ olun. Vallahi yani <laughs> telefondakinden daha farklı.
Ha.
<laughs> Yani şimdi canlı bir eğitim.
Değil mi? <laughs> Evet. Allah hayırlı etsin diyorum.
Amin abi, sağ olasın.
İnşallah Rabbim hayırlısı sana denk getirsin.
İnşallah. Sağ olasın abi.
Evet değerli arkadaşlar, dedektör ile Devri Alem'deki yine bir eğitimimizi daha tamamladık. İnşallah diğer eğitimlerde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet demeden önce şu metalleri bir noktala bir çıkartalım. Neye ne demişti onu bir kontrolünü yapalım. Ondan sonra vedalaşalım. Evet, şu metali ilk önce bana
Şeyde çıkmaya gerek.
genel aramaya gelin. Bu profesyoneldesiniz.
Şuradan.
Evet. Resetleyin. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli diyor. Bakalım buradaki merkez noktası neresi?
Orta. Tam taşın orta.
Burası değil mi? Tamam. Neydi? Bakırdı.
Bakın.
Buradaki metalimiz neydi?
Günümüzün metali.
Kıymetsiz bir metal.
Kıymetsiz metal.
Bakalım neymiş kıymetsiz metalimiz. Bu da nedir? Bir tane murç. Peki şurada biz çift sinyal alıyorduk burada. Resetleyin, bir daha geçin. Yavaşça bir daha geçin resetleyin. Ne yaptı? Altın kıymetli, kıymetsiz dedi değil mi?
Evet.
Çift sinyal attı.
Evet.
Neymiş? Niye çift sinyal atmış ona bakalım.
Günümüzün metallerinden.
Evet. Çünkü çift sinyal attı.
Teneke.
Bu şekilde bir tane bir kola kutusuydu.
Kola tenekesi.
Doğru mu?
Aynen.
Evet arkadaşlar, aynı zamanda burada gömdüğümüz metaller hangisini ne şekilde sinyal veriyor, ayrımlarını nasıl yapıyor onları da birebir göstermek için ben aslında videoyu uzattım bu kadar. İnşallah diğer eğitimlerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.